Masal masal Maliki, yolda saydım 12. 12'nin yarısı tilki çakal karısı. Masal masal martladı, iki fare atladı. Kurbağa kanatlandı, taş değdi bardağa, gelin çıktı çardağa. Masal masal Maliki, kuyruğu var 12. Kuyruğunda beni var, kulağında çanı var. Masal masal matatar, dil okur, damak tadar. Merhaba hepinize. Bugün sizlere bir pelikan masalı anlatacağım çocuklar. Bakayım bugün kimler var? Kimleri görebileceğim? Evet, şurada Ayşe'yi görüyorum. Beren, Can, Can'ın yanında Kuzey, şu arkada Elis, Ece, Kartal, Eymen, Uras'ı ve Defne'yi görüyorum bugün. O kadar kalabalıksınız ki her seferinde herkesi görmem mümkün olmuyor. Şimdi şöyle gözlerimizi kapatalım ve hep beraber bir masal çemberinde olduğumuzu hayal edelim, olur mu? Evet. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak diyarlarda, denize yakın bir yerlerde bir pelikan yaşarmış. Bu pelikan kendi görüntüsünden hiç ama hiç memnun değilmiş. Kocaman gagası ona çok çirkin görünürmüş. Herhangi bir yerde, suda yansımasını gördüğü an korkar kaçarmış. Sonra aklına gelirmiş, ay o bendim. <laughs> Ne kadar kötü görünüyorum. Etrafındaki diğer kuşlara bakıp hepsine hepsine gıpta edermiş. Ay dermiş, şu şahine bak. Ne kadar asil bir görüntüsü var. Ne kadar güzel bir gagası var. Ay şu şirin kargaya bak. Ne kadar minik bir gagası var. Oysa diğer kuşlar ona dermiş ki, ah, yapma pelikan, bu senin vücuduna, sana çok yakışıyor bu gaga, harika bir gaga. Sen güzel bir kuşsun. Onların hiçbirini dinlemez, üzülmeye devam edermiş bizim pelikan. Günlerden bir gün bizim pelikan sabah kalkmış.
Ve karnının acıktığını fark edince denize doğru uçmuş. İki kanat çırpışında denize varmış. Suya indiğinde kafasını suya doğru yaklaştırınca kendisini görüp, kendi görüntüsünü görüp yine üzüntü içerisinde geri çekilmiş. Gözlerini ileri doğru kaldırdığında karşısında bir deniz kuşunu görmüş. Deniz kuşu durmadan suyun içerisine dalıp çıkıyor, dalıp çıkıyormuş. Deniz kuşunu bir süre seyretmiş. Ne kadar zarif, ne kadar minik, minnacık bir gagası var. Oysa benimkine baksana demiş ve kocaman gagasını suyun içerisine daldırıp çok lezzetli bir balık yakalamış. Ama hüzünlü hüzünlü yiyivermiş o balığı. Bizim deniz kuşu pelikanı fark edince ah demiş, ne kadar şanslısın, ne kadar güzel bir gagan var. Pelikan önce anlamamış, etrafına bakınmış, acaba bu kuş kiminle konuşuyor diye. Sonra kendisine söylediğini fark etmiş. Ben mi? Demiş. Ben mi? Benim mi güzel gagam var? Bu kocaman gaga. Benim gagam mı güzel? Tabii ki demiş deniz kuşu. Bak kaç saattir kaç kanat çırptım, kaç kez daldım çıktım bilmiyorum. Bir tane bile balık yakalayamadım. Oysa sen o kocaman gagan sayesinde bir kez kafanı daldırıp çıkarttın ve hemen karnını doyurabildin. Ne kadar şanslısın. Bizim pelikan olaya, kendine hiç bu şekilde bakmamış. Bir durmuş düşünmüş. Sonra denizdeki yansımasına şöyle bir bakmış. Önce bu tarafa çevirmiş kafasını. Sonra bu tarafa çevirmiş. O kocaman heybetli gagasına tekrar bakmış. Deniz kuşuna dönmüş. Güzel değil mi? Fena değil yani benim gagam. Evet evet. Fena değil. Güzel, evet evet. Bak ben hiç böyle düşünmemiştim demiş deniz kuşuna. Deniz kuşu bir kahkaha atmış. <laughs> Tamam peki o zaman sana bunu fark ettirdiğime göre şimdi benim için de bir tane balık yakalar mısın? Ne olur çok yoruldum diye cevap vermiş pelikana. Pelikan da büyük bir mutluluk içerisinde bizim deniz kuşuna bir balık yakalamış, ağzını uzatmış. Deniz kuşu hemen oradan balığı alıp yutuvermiş.
İkisi böyle sohbet etmişler gün boyu. Arkadaşlık, yarenlik etmişler. Mutlu mutlu vakit geçirmişler. Gökten tam 3 elma düşmüş. Biri beni dinleyen siz sevgili çocukların başına. Şimdi atıyorum elmayı, yakalayın. 1, 2, 3. İkincisi anlatan benim başıma. Çok lezzetli oluyor bu masal elmaları. Üçüncüsünü de 3 dediğim zaman hep birlikte deniz kuşuyla pelikanı fırlatalım mı? Hadi hep beraber. 1, 2, 3. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Bay bay.